Başladım. Pelin kare şeklindeki bir kartonu şekil 1'deki gibi köşegenleri boyunca keserek 4 eş üçgen elde ediyor. Daha sonra bu üçgenlerin her birini şekil 2'deki gibi karenin kenarlarının orta noktalarından keserek eş dik üçgenler elde ediyor. İzleyelim. Pelin bu dik üçgen şeklindeki eş karton parçalarını kartonlar üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde birleştirerek aşağıdaki gibi dikdörtgen elde etmiş. Son oluşturduğu şeklin çevresinin uzunluğu kök 360. Kök 360 bu demektir. Bu da 6 kök 10 demektir. Yani şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenarın 6 kök 10 yapması için buradaki şuranın uzunluğunu ne yapması lazım?
Kekan.
Kök 10 yapması lazım. Demek ki bizim bu üçgenlerimizin 90 derecenin karşısındaki hipotenüs dediğimiz kısmının uzunluğu kaç olacakmış? Kök 10. Yani bunların her biri şunlar olduğuna göre baksanıza 2, 4, 6, 8 tane var. Burada 8 tane var. İzleyin. Farkındayım yanlış yaptığınızın. Ben uyarmıştım soruların başında bunlar öyle sorular değil diye de neyse. Demek ki buranın uzunluğu kaç yapmış oluyor? Kök 10.
10,
Ben buraya A, buraya A dersem ikizkenar üçgen olduğu için A kök 2'nin kök 10'a eşit olması için A'nın ne olması lazım?
kök 5, kök
Kök 5 olması lazım ki cevap kök 10'a eşit olsun. Yani ben şuranın uzunluğuna kök 5 dersem şuranın komple uzunluğu kaç yapmış olur? 2 kök 5. Çevresi de 8 kök 5 yapmış olur. İnşallah bundan sonraki soruları ciddi çözeriz. Şekil 1 ve şekil 2'de yüzleri dikdörtgen şeklinde olan ve aynı renkli çekmecelerin özdeş olduğu iki farklı dolap verilmiştir. Birinci şekil ve ikinci şekil. Şekil 1'deki dolap 6 kırmızı 12 mavi çekmeceden 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane büyük. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane de mavi çekmeceden tutuyor. Şekil 2'de ise sadece 6 tane kırmızı var. Her iki dolabın genişliği de 16 desimetre. Şekil 1'deki dolabın yüksekliği 30 ve iki dolabın köşegenlerinin farkı 14. Ben köşegen kelimesini duyduktan sonra hemen bu köşegen ile bu köşegenin farklarının 14 olduğu bilgisini kullanmak için iki kenarı belli olan dik üçgenin, iki dik kenarı belli olan üçgenin hipotenüsünü nasıl buluruz?
8, 15, 17, 20.
30'un karesi artı 16'nın karesi eşittir x'in karesi genel denklemdir. Ama biz bunu böyle yapmıyorduk. En sade haline getiriyorduk. Çünkü hiç köklü bir şey yok. Muhtemelen bu özel üçgen dediğimiz üçgenler.
8, 15, 14 mü?
2'ye böldüğümüzde 8, 2'ye böldüğümüzde 15 ise demek ki buranın 17 olması lazım. Ama 2'ye bölünmüş halinin 17 olması lazım.
Ama 2 34.
O yüzden de 17'nin 2 katından dolayı buraya ne diyeceğim ben? 34 desimetre. Bu 14 daha kısa olduğuna göre demek ki burası 20 desimetre. Arkadaşlar yine aynı bir dik üçgen var burada.
3, 4, 5,
İki kenarı var. Sadeleştiriyorum. En sade hali. 4'e böldüm 5. 4'e böldüm 4. Demek ki bu 3, 4, 5 üçgeni. Yalnız 4'e böldüğüm için 3. Aslında burası 12.
12,
Hemen bir şey yakalamış olmamız lazım.
6, 6,
1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da 6 tane vardı. Demek ki şu pembelerin, daha doğrusu kırmızı yazıyor burada. Bunlar 12 olursa geriye mavilerden kaç tane kalıyor?
18,
Yani uzunluk olarak şunların hepsinin toplamı, hepsinin şöyle toplamı 18 mi?
18.
Dikkat edin. Kaç çift var burada? 6 çift mi var? 18'i 1, 2, 3, 4, 5, 6 çifte böldüğümüzde şu çift 3 desimetre yapmaz mı?
30, evet.
Evet.
Yani iki tanesi, mavilerin iki tanesi bir çifti ne yapıyor?
10 tane oldu.
3 desimetre. Benden kaç tane istiyor?
20 tanesi.
10 katı. O zaman bu da 10 katı olacağı için cevabımız 30. Üçüncü soru. Pisagor bilgisini vermiş. Şekil 1'de verilen kare biçimindeki karton parçası kesilerek şekil 2'deki gibi eş 4 parça elde edilmiş. Sorunun devamını da okumam lazım da şunu yapmadan kendimi alamıyorum. Ben buralara A, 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 A dersem demek ki burası hep 4A, 4A olacak. Yani bunun da bir kenarı 4A olacak. Devam edelim şimdi. Elde edilen bu dikdörtgen şeklindeki kartonlar şekil 3'teki gibi birleştirildiğinde A ve B noktaları arasındaki en kısa uzaklık, yani şu çizmiş olduğum pembe uzaklık ne yapıyormuş? 2 kök 15. Yani 2 kere 2 4, 4 kere 15'ten kök 60 yapıyormuş. Buraya kadar var mı bir sıkıntı? Yok. Buna göre şekil 1'de verilen köşegen ne kadardır diyor. Ben o zaman A'yı bulmam lazım. Dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. Burada bir dik üçgen var şöyle. Bu dik üçgenin şu uzunluğu zaten 4A'ydı. Bu 4A'nın 1A 1A buradan gittiğine göre şurasına ne kaç kalıyor? 2A. O zaman bir Pisagor bağıntısı yapacağım burada. Bu Pisagor bağıntısını yapmak için birinci dik kenarın karesi 4A kare. İkinci dik kenarın karesi 16A kare.
16 kare.
Neye eşit olacak? Kök 60'ın karesinden dolayı 60'a.
20.
20A kare 60 ise A kare 3'tür.
20.
A da kök 3'tür. O zaman burası 4 kök 3. O zaman burası da 4 kök 3. Bu köşegen dediğimiz yerde 4 kök 3'ün yanına bir kök 2 yazdığımız için 4 kök 6 olmuş oluyor.
6.
Dördüncü soru. Şöyle aşağıda verilen kağıttan yapmış olduğu bir ABC üçgeninde B köşesi C köşesi üzerine gelecek şekilde. Köşenin köşeye katlanması demek kenar ortay demektir. Aslında burası ne olmuş oluyor? Kenar ortay.
Evet.
ACD dediğimiz şu açı kaç dereceymiş? 55 dereceymiş.
Hocam AD ile DC'de eşit.
Okuyacağım orayı da sırayla geliyorum. AD ile DC. AD ile DC eşitse burası da eşit mi?
Muhteşem üçlü.
Şu üçgen dediğimiz yerde bu eşit olan kenar 55 ise burası da 55 olur. 55 55 daha 110. O 110'dan buraya kaç kalır? 70. Buraya kaç kalır? 110. Yine bir ikizkenar üçgen var. Ama bu tepe açısı 110. 180'den 110'u çıkardığımızda geriye kalan 70'i bunlar nasıl bölüşürler? 35, 35 ABC açısını soruyordu bize. Bölüşürler. İzleyin bakalım bir. 5. soru. Yukarıda verilen eş karelerden oluşan zeminde bulunan ABC üçgeninde A köşesinden çizilecek açıortayın uzunluğu hangisi olabilir? Arkadaşlar, konu anlatımında şöyle bir şey demiştim. Bizim en kısa yardımcı elemanımız yükseklik, sonra açıortay, en büyük de hangisi oluyordu? Kenarortay. Hatırlıyorsunuz değil mi bu kötü yazıyı? Bunun da kopyası neydi? Küçük olan yükseklik, sonra açıortay, sonra kenarortay. Alev yaktık mı aşağıdan yukarıya doğru tutuşur böyle. Ya da tam tersi, yukarıdan aşağıya doğru ne yaparız?
Kayıyoruz.
Kayarız. Şimdi tekrar edelim. Bizim kareli zemin dediği için kareli zeminlerimiz önemli haldeyken yüksekliğimiz kaç oluyor? 4. Anladık mı? Bizim burada 11 tane karemizin orta noktası şu 5,5 olmuyor mu? Yani şurası da kaç yapacak? Şöyle baktığınızda 5,5, 5,5. Aslında konularda görmedik ama muhteşem üçlüden dolayı 90 dereceden inen kenarortay bunlarla eşittir. Bu da 5,5'tur diyebiliriz. Ama bu bilgi bize şu an verilmediği için sizin bunu bilme şansınız yok. Ya da soru vermediği için LGS'de direkt bu şekilde sormaz. Ben size o yüzden başka bir şey göstereceğim. Dikkatli bir şekilde inceleyin. Burası 4 ise, şurası da 3 ise, şurası kaç yapar?
5.
Aynen öyle. Burası 5 yapar. Peki bu bizim ne işimize yaradı?
Açıortayı buldum.
Burası 5. Yani şurası bir tık fazla değil mi?
Evet.
Çok fazla gidemiyor yani kenar ortay. Kenar ortay bundan biraz fazla. 5,5 gibi bir şey muhtemelen. O yüzden de ne olacak?
4 ile 5,5 arasındaki.
4 ile 5,5 arasında olacak olan açıortayımız şıklarda hangisidir?
5,5 arası.
Sadece D'dir. 6. soru.
Soruyu okuduğunuzda noktalı kağıt var. Yani birimleri saymak zorundayız. Ve yarım dairenin alanı şu verilen cebirsel ifadenin yarısıysa demek ki şu alttaki 2'yi silersem yarımı da silmiş olacağım. Aslında dairenin alanı bu olmuş olacak. Biz dairenin alanını izleyelim lütfen. Ne yapmış oluyoruz?
Bir dakika.
Pi çarpı r kare. Yani buradaki bu pi'yi de 3 aldığım zaman ben şunu 3 parantezinde döndürdüğümde ne yapacağım? 25x kare eksi 50x artı 25. R'nin karesi buysa R'nin kendisi ne yapar? Bakın karesi ne dedik? Şu. Kendisi de baştakinin ve karşıdakinin karesi hali 5x eksi 5.
5x eksi 5.
Yalnız bizim R dediğimiz buydu. Ben şimdi size bir şey göstereceğim. Şu şekilde bir dik üçgen çizdiğimde bunun çapını görmüş oluyor mu hipotenüs?
<coughs> Evet.
Burası kaç birim?
Hocam onu ama yarı çap.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman buranın ne olması lazım mantıken? 10. Doğru mudur?
Evet.
O zaman bunun çapı 10 ise yarı çapının ne olması lazım? 5.
5.
O 5 birim dediğim yerin cevabı yani yarıçap 5x eksi 5 mi geldi?
Evet.
O zaman ben buradan ne diyeceğim? Burası 5x eksi 5 ise şu iki nokta arası da 5'e böldüğüm zaman x eksi 1 olacak.
X eşittir.
Az önceki birimleri bir daha sayalım. Saydınız 5. Saydınız. Burası kaç yaptı? 12. O zaman burası kaç yapıyor?
12, 13.
13. 13 tane birim. Ne yapacak? Bulduk hepsini. Çevreyi sorduğu için de bunların hepsini topladığınızda 30x demeyelim artık.
Toplam 30x 30 çarpı
30 yapıyor. Ama her biri x eksi 1 olduğundan dolayı ben ne yapacağım? 30x eksi 30'u işaretleyeceğim. 7. soru. Bülent uçurduğu uçurtmanın ipini belirli bir yükseklikte tutmaktadır. Evet, görüyoruz. Uçurtmanın A noktasından B noktasına yükselmesi için uçurtmanın ipini 27 metre uzatmıştır. Uçurtmanın ipi 27 metre uzamış. A ile C noktaları arasındaki mesafe 15. Ben dik üçgenin iki tane dik kenarını buldum. Soruyu okumam lazım ama kendimi tutamıyorum. 15, 20, yani burası da kaç yapacak Pisagor bağıntısından 25'e diyorum. Aklıma hemen ne geliyor? Az önce okuduğum cümle. 27 metre uzatmışım. Şimdi 25 metreydi. 27 daha uzatırsam burası kaç yapmış oluyor bu sefer? 52. Dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. Burada yeni bir dik üçgen oluştu. Bir kenarı 20, öbür kenarı belli değil ve hipotenüs dediğimiz kısmı da 52. Böyle soruları çözerken yapmamız gereken işlem neydi? Sadeleştiriyorduk ki. Burayı 4'e böldün 13. 4'e böldün 5.
5, 12
5, 12.
5, 12, 13. Demek ki buranın toplamı kaç yapacakmış?
Şuranın toplamı 12 ama 4'e böldüğün için 12.
Evet, 4, 48.
Yani 48. Abicim burası 48 ise 15'i şu alttaysa 33'ü de nereye kalmış oluyor? Bu BA dediğimiz yere. Kaç metre yükselmiş A'dan B'ye? 33. 8. soru. Luna Park'a giden Ali döner salıncağa biniyor. Salıncak harekete başladıktan bir süre sonra Ali'nin salıncağının konumu aşağıda verilmiş oluyor. Ve buradaki bilgiler var. Şimdi yazacağız bunları arkadaşlar. BE dediğimiz yere bir 7 yazalım. Şurası 7. DC 5'miş. Tamam, bunu anladık. AC 12. Burada birazcık şekil karışacak gibi ama dikkatli izlerseniz karıştırmayız diye umut ediyorum. Şöyle düzgün çizdiğimi varsayarsanız. Totalde burası 5. Şurası da şöyle benim çizdiğim yeni kalın çizgi 12 ise o zaman bu ipin uzunluğu ne olmuş oluyor? 13. Buraya kadar anladıysanız temizleyeceğim. Çünkü karışacak.
Anladık.
Anladık değil mi? Burası ne? İpin uzunluğu neymiş?
13.
13. O zaman ben şöyle yeni bir üçgen daha çizeceğim. İpin uzunluğu 13. Bunu kalınlaştıralım daha güzel olsun. İpin uzunluğu 13. Burayı biliyordum. Burayı bilmiyordum.
Hmm.
Doğru mu? Yani ne olmuş oldu? Buraya 13 demiştiniz. Adam burayı BE'yi bize az önce 7 demişti. O zaman ben şu x dediğim yeri bulabilir miyim mantıken?
140.
Nasıl bulacağım? 169'dan 49'u çıkararak 120 bulacağım.
40.
Yani x dediğim şey ne benim? Kök 120. Şıklara baktığınızda daha önceden beni dinlemişseniz ne demeniz gerekiyor? Dinlememişsiniz belli ki siz. Şıklarda eğer 0 ile 1 arası, 1 ile 2 arası gibi, yani iki sayı arası diyorsa biz buçuklu olarak yazıyorduk bunları. Hiç karekökle uğraşmıyorduk. Karekök 120 10 ile 11'in arasında 11'e çok yakın bile olmuş olsa sonuçta 10 ile 11'in arasındaki en güzel sayı nedir? 10,5. X kaçmış abicim? Benim hesabıma göre, sorunun hesabına göre 10,5. Tamamı kaçtı? Yani şöyle 12. O zaman buraya kaç kalmış oluyor?
1,5.
1,5. Bize de zaten BC'yi soruyor. Çünkü yere yakın olan mesela şu 10'un hiçbir manası yok. Şunun arasındaki fark burası değil midir? O da kaç olacak? 1,5. 1,5 nedir? 1 ile 2'nin arasındadır.
Hiç fena.
9. soru. Aşağıda verilen kare biçimindeki karton. Kare biçimindeki karton. Gördüğünüz gibi 4 eş dik üçgene bölünmüş. 4 eş dik üçgense ben bunun bir kenarına A dersem arkadaşlar burası da A olur. Demek ki burası da ne olur? 2A. Buradan çıkaracağım sonuç şu değil mi? O dik üçgenlerden bir tanesini kenara şöyle yazarsam O dik kenarların kısası A, uzunu 2A olur. Anladınız değil mi?
3 akar.
Şimdi buranın da alanını bize 20 diye vermiş. Demek ki bir kenarı kök 20. Yani burası 2 kök 5. Ben ne demiştim? 2 tane kısa kenar bir tane uzun kenar eşit. 2 tane kısa kenar bir tane uzun kenara eşitse burası da 2 kök 5 olacak ki toplamı 4 kök 5 olsun. O zaman burası toplam siliyorum. Kaç yaptı? 4 kök 5. Burası 2 kök 5. Peki ben şu hipotenüs dediğim şu kısmın uzunluğunu nasıl bulacağım? Nasıl bulacağız? 2 kök 5 ile kök 5'in karelerini toplayıp bulacağım. Burası kaç yapıyor?
20.
100 hocam.
Burası 4 kök 5, burası 2 kök 5 ya. Burası kök 80 ama karesi 80 yapmış olur.
Tamam.
Burası kök 20, karesi de 20 yapmış olur. Topladığınızda 100 yapar. Demek ki bunun bir kenarı kaç yapar?
4 artı
10. O zaman benim buranın uzunluğu kaçmış? 10. Hepsinin çevrelerini soruyor. Ben bir tane mesela sarının çevresi nedir? 6 kök 5 artı 10.
10.
Bizim bunlardan kaç tane vardı böyle? 4 tane var. Dağıttığımızda da cevap bu çıkıyor.
Bu durumdayken.
Görünen yüzleri dikdörtgen şeklinde olan eş tablolar görüldüğü gibi burada asılmış. Bunlar aynı. Burası tam yatay. Öbür taraf diklemesine, bu da çapraz. Sonra verilen şu bilgilere baktığımızda aradaki mesafeler belliyken Alp Kaan, farkındayım çok zor bir şey istiyorum senden ama birazcık dikkatli olalım.
Hayır.
Burada oluşan dik üçgen değil normal üçgen. Burada da üçgen. Bunların alanlarının oranı 4 bölü 3. Bunların ikisinin de yüksekliği aynı değil mi?
Evet.
Demek ki alanı bulmak için yükseklik ve tabanlar çarpılıp 2'ye bölünüyorsa burada da oran farklıysa buranın uzunluğu 4 kat ya da 4x, buranın uzunluğu da ne olmak zorunda?
4x.
3 kat ya da 3x.
3 kat diyelim hocam.
Tamam mıdır?
Orada 2.
Emin miyiz burayı? Tamam. Sonrasında bunun kısa kenarı 3K olmuyor mu?
Evet.
Bunun da şu uzun kenarı 4K olmuyor mu? 3K artı 79 eşit olmuyor mu 4K artı 65'e?
K eşittir 14. K eşittir 14.
Buradan da K eşittir kaç geliyor?
14.
14. Ve bize bir tarafı 3, öbür tarafı 4 olan bir dik üçgenin hipotenüsünü soruyor.
14 çarpı 5'ten 70.
Yani 5.
Yani 5K'yi soruyor. Yani burası da kaç yapmış oluyor?
70. 70.
70. Arkadaşlar siz K yerine buraya 14 yazdığınızda 3 kere 14 42. Artı 79 da burada var. 121 yapmıyor mu şuranın toplamı?
Bu 121'in
70'i.
70'i buradaysa geriye kalan 51'i de bu x'e eşit olmuş olur.
51'i aşağıdadır.
11. soru. Aşağıda bir köprünün iki eş parçadan oluşan toplam 100 hektometre uzunluğundaki açılır kapanır bölümü gösterilmiştir. Köprünün bu bölümünün parçaları aşağıdaki gibi açıldığında D ve E noktaları arasındaki mesafe 30 hektometre oluyormuş. Bize diyor ki şuranın toplam uzunluğu 100.
100.
Ortadan açılıyor. Ne oluyormuş?
50 50.
50.
50, 50.
3, 4, 5 üçgeni.
Bize de diyor ki tam sayı olacak. Hani kafamıza göre köklü sayı değil, tam sayı. Bu aslında bizim için bir avantaj. 50 yani sıfırını görmezsek 3, 4, 5 üçgeni yapacağımız varsayıyoruz. Yükseklik burası 40 olsa, burası 30 olsa. O zaman buraya kaç kalıyor mecbur? 40. O zaman buraya kaç kalıyor? 30. Şu 100. Bu 100'ü tamamlıyor mu? Tamamlıyor. O zaman hangisi olmak zorunda? 40 ile 30 arasındaki farkın 10 olması gerekir. Çünkü tam sayı dediği için elimiz kolumuz bağlanıyor.